Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir oyun oynayacağız. Dan the Man oynayacağız. Oyunun ismi cidden çok garip. Ben bu bölümü 100 kere yaptım arkadaşlar ve geçtim de. Arkadaşlar, yeni bir özellik geldi. Hop. Ah. Uy, çok iyi vuruyor arkadaşlar. Bir dakika yanında. Para torbası. Gelin buraya eşek sıpası seni. Eşek bu elamı. Gel lan buraya spastik engel seni. Lan boştan neden vuruyor benim karakter? Ne oldu? Ne oldu? Merhabalar. Merhabalar. Lan gel. Korkak mısın? Gelme gelme. Senin ben de ananı avradını. Kızdırma lan beni. Eşek, lan eşek sıpası seni. Spastik engelli. Sen neyin derdindesin lan? Spastik engelliler size. Dünyayı kurtaracağım. Sizi orospuların elinden. Ananı senin ben ta. Andaval özürlüsü. Hiç gerek yokmuş ki. Ben şunu bir öldüreyim şuna. Siktir git. Siktir git. Ananı. Ölecektim. Arkadaşlar, çekmeye devam ki. Az önce ay, öldürürüm lan ben seni. Eşek spastik engellisi. Ay, iyi şuradan. Ay. Elma çıkabilir. Evet, bu bana iyi geldi. Elma beni her zaman doyurmuştur. Anlandı. Bunlar beni sikecek gibi. Hop. Ne oldu? Fotoğraf mı çekiyorsun lan böyle bir adam? Salak mıyım lan? Lan telefon o zamanlar var mı? Arkadaşlar, bunlar bana dalandı. Eşek spastik engellisi. Spastik engelli orospu seni. Öl lan. Şerefsiz, ne yapıyorsun sen orada, görmedim değil seni, yukarıda yavşak gibi duruyorsun. Gel lan buraya yavşak. Püh senin ben. Kaçıyor bak. Sıpı kaçıyor. Spastik engelli, korkuyorsan neden davaşıyorsun benimle? Gördün tabii arkadaşların nasıl öldüğünü de kaçıyor sen.
Spastik engelli seni. Spastik engelli seni. Ben seni hiç kırmayacağım, hiç video izleyemem çünkü. Aa, bizim karakterin duruşu yalnız çok iyi.
Phone cleaner app.
Anneanne. Burayı şey yapacağım mecburen arkadaşlar. Reklamla yükleyemem. Burayı keseceğiz. Arkadaşlar reklamı kesmem gerekiyor. Ha! Ya abi. Ya abi. Ya abi paralarım. Ya abi paralarımı verin. Be. Param, param, param. O. Param. Param, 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 param. Gel bana ver paramı. Paramı ver. Spastik engelse. Paramı vermedi bu yavşak benim. Hey. Biraz hızlı zıp. Biraz daha yukarı çıkamaz mıydın? Spastik engelli dövüşü. Anneanne. Bu benim canım çok az yalnız. Neyse o parayı boş verelim. Aa! Salak. Neden yere atıyorsun kendini? Beyinli. Ah, yılın. Yılın. Ne satıyor musun bakalım bugün sen? Merhabalar. Yemek var mı? 70 TL'ye alırım ben bunu. Ham ham ham. Acıkmışım. <gasps> Başka bir şey alabiliyorum. Neye veriyorsun? Ver. Yam yam. Ya başka yok mu? Neyse tamam. Dıkındık neyse. Sen de bana bir elma ver. Oh mük. Şu an çok iyi hissediyorum. Ver paramı. Paramı bırakmam. Ver paramı. Bu bana benziyor. Merhabalar. Senin ben de beni kızdırma, beni kızdırma. Ya. Ya çık buraya. Ananı yine dövüş. Ya yemek yemek. İşte bunlar benim canım giderirse yemek. Ah. Lan bunları bak ne yapacaksın biliyor musun? Üzerlerine doğru gideceksin. Tabii yapamıyoruz. Arkalarından götlerine savaşacaksın, tamam mı? Götlerine girişeceksin. Buradan götlere girişeceğiz. Yoksa bunlar bizi siker. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan sen? Direkler. What you? Ne oldu? Oy, direklere biz siktik. Anne ne? Sen bana ne cüretle karışırsın da? Evet arkadaşlar, biz onunla anasını ağlattığımıza göre şimdi manilerimizi alabiliriz. Yemek nerede? Yemeğimi verin bana. Yemeğimi çaldılar benim. Ay yemek. Yemek çıkmadı. Para çıktı. Neyse bu da bir şey. Gidelim. Oyun kendisi gidiyor şu an, parmağımı kaldırın.
Abi burada haklı mı desem haksız mı desem bilmiyorum ama haklılar çünkü saçından tutup insanları öldürüyorlar. Biz bu dünyayı tek biz mi kurtarıyoruz insanları acaba, onu çok merak ediyorum da. Abi reklam çıkıp duruyor. Oraları keseceğim. Neyse arkadaşlar biz devam edelim. Arkadaşlar şimdi sandığı alıyoruz. Sandığı ver bana, sandığı ver. Sandığımı ver. Sandığımı ver. Oha. O kadar altın çıkacağını tahmin etmemiştim. Çünkü 100, 100, 300 çıkıyordu normalde. 200, 300'den az. 200, 300'den az. Oha. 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 O zaman arkadaşlar şimdi buraya geçeceğiz. Ne arkadaşlar, şımarık bir arkadaşımız var. O yüzden orada onu biraz şaplakladıktan sonra videoyu geri döneceğim. Gerek.